Merhaba sevgili gönül dostları, ben Lerzan. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Ben ne yapmak istedim? Dışarıda muazzam güzel bir yağmur var. Ee, Haziran'a girdik ama adeta bir Nisan yağmuru. Adeta e, tüm böyle negatiflikleri, tüm kötülükleri, tüm pislikleri temizlercesine iki gündür böyle kovadan boşalırcasına ve ben yağmurda çok huzurlu olurum. Yani kimisi böyle güneşe bayılır, sıcağa bayılır. Bana da yağmur deyin, kar deyin, böyle erir giderim. <laughs> Çok severim. Çok huzur bulduğum havalardır. Ee, neye bakmak istiyorum? Kolektif enerjinin neye ihtiyacı varsa ona bakmak istiyorum. Nasıl mı? Anın enerjisi diyeceğim. Ben e, ben şahsen kendi adıma her zaman neyi duymak istediğinizi zaten biliyorum ama anın enerjisi diyerek yoğun kolektif neyi duyması gerekiyorsa ona çekeceğim. Bunun adını koymayacağım. Bakalım açılım bizi nereye götürecek? Ex partner mi? Aklınızdaki kişi mi? E, yeni aşk mı? Karmik mi? Bilmiyorum. İsim vermek istemedim. İçimden öyle geldi. E, bir bakalım sizin enerjinize göre hareket etsin kartlar. Durumunuza göre hareket etsin. Eğer bu açılımda kendinizi buluyor ve rezone oluyorsanız seyretmeye devam edin. Ama yok, bu benim durumum değilse diyorsanız videoyu kapatabilirsiniz de. Her zaman söylüyorum, senaryo size ait, içinden olan kısmını alın, olmayan kısmını evrene iade edin. Hepsine uyumlanmaya çalışmayın, çok rica ediyorum. Tamam. Anlaştık o halde, tamam dediğiniz duyar gibiyim. Hadi bakalım, bütününüzün hayrına olsun, kolektifin hayrına olsun. Niyet ediyorum. Hep beraber niyet edelim. Bütününüzün hayrına olsun inşallah. Şimdi attı kendine bile. Hem de üç tane. Bakalım. Neymiş kolektifin duyması gereken şey? Aha, kolektif enerji. <laughs> Çok güzel. Şunları da altına çekeyim bakalım. Eylem olarak nedir? Çok güzel çıktı. Attı kendini. Hemen yerlere bir alayım şunu. Bir bakalım. Nereye götürecek bizi bu durum? Tamam. Bir de enerji kartlarıyla takviye yapalım.
Bugün içimden böyle çekmek geldi, attı. Kartlar bugün kendi karar veriyorlar. Size göre uyumlu, uyumlanıyorlar. Bu arada yine <laughs> bir lafın meclisten dışarı dangalak vatandaş şey demiş, videoları durduruyorsunuz, görüyoruz diyoruz. Ben insan olayım herhalde, ben de bir şeyler içmek zorundayım. Ya da kalkıp bir lavaboya gitmek zorundayım. Yani sen orada çekirdek çitleyip çayını içerken çatır çatır beni izliyorsun da. Yani buradaki de bir insan. Anlatabildim mi? Sanki beni satın aldı. Sen videoları kesiyorsun, durduruyorsun. Tabii ki kesiyorum. Dil sürçülisan edebiliyor. Yanlış bir hareket olabiliyor. Tabii ki kesiyorum, biçiyorum. Sizin sunumunuza yolluyorum. Biz videoları durdurup kestiğinizi görüyoruz. İyi diyorsun. Sanki ben gizli yapıyorum. Geri zekalı. Yani buradan da bunu iletmek istedim. Herhalde durduracağım. Ayrıca ben koa hastasıyım ki nefes almakta zorluk çekiyorum yani. Bir saat herhalde ulusa sesleniş yapmayacağım buradan. Sana özgü, özel bir açılım bile değil. Yani böyle dangalaklar var ya. Neyse. <laughs> Şunları bir açayım önce. Ondan sonra iki saniye bir durdurayım videomu. Şimdi gördünüz. Böyle bu tarz dangalaklar varsa yani en azından. Tamam. Evet. Ben lafımı sokayım da nereye giderse gitsin. Biliyorsunuz benim dilim durmaz yerinde. O, onlar kendilerini anlamıştır <laughs> zaten. Şimdi ben dedim ki kolektif ne istiyorsa, tamam mı? Yoğunluk olarak, çoğunluk olarak neyi duymak istiyorsanız ya da neyi duymanız gerekiyorsa sistem tarafından bununla alakalı konuşalım istedim. Şunu görüyorum. Sıkışık bir kolektif enerji var. Üst taraf, ben direkt niyet aldım. Üst taraf sizin ne istediğiniz, alt taraf karşı kişiye doğru gitsin istedim. Artık bu sessizlik bitsin. Yani şimdi şu an ne olacaksa olsun, ben boğuluyorum artık yeter diye bağıran bir kolektif var. Ben sıkışıp kaldım, sıkışıp kaldım ortada. Bakın. Ee, sağım yanıyor tutuşuyor, solumda lavlar. Ortada kaldım. Nasıl adım atacağımı, ne yapacağımı, ne yöne gideceğimi, neye karar vereceğimi bilemiyorum diyen bir kolektif enerji var. Ve artık yani bir şeyler ya olsun ya ben olduracağım diyen bir kolektif var. Şöyle söyleyeyim. Dediğim gibi üst taraf sizin enerjiniz ve alt taraf e, istekleriniz ya da karşı durumun durumuna göre devam etsin istedim. En azından sizi alabilmek için, enerjinizi alabilmek için, ne istediğinizi alabilmek için. Burada artık bu sessizlikten bıkan, Yani bir gümbürtü kopacaksa kopsun, bir patırtı kopacaksa kopsun. İşin ucu sonu nerede, ben neredeyim, ben ne yapıyorum diyen, bir şeyler duymak isteyen, bulunduğu noktayı artık fark etmek isteyen, artık ne kadar acı olursa olsun, ne kadar kötü olursa olsun ya da ne olursa olsun bir şeyler duymak isteyen bir kolektif var. Bu ikilemden bıkmış, artık net ve bununla beraber çok asileşen, yani gemileri yakarım, limanları bile yakarım diyen bir kolektif enerji var. Pekala. Kolektif enerji karşıdan bir şey bekliyor. Bunu görüyoruz, buradan alıyoruz. Çünkü şu ana kadar haber alamadığınız ya da şu ana kadar çözüme ulaşmamış bir karşı taraf varsa, e, ne yapacağım, ne edeceğim diye düşünen, hani nasıl devam edeceğim diye düşünen bir karşı taraf, onun artık ermişlik makamına erdiği, artık anahtarları, yani gözünün önündeki, bakın bu kart ermiş kartı ama bu kartta tabii ki farklı. Bu, buradaki, buradaki kartta, buradaki destedeki hikayesi bambaşka. Kişi kapıya gelir. Kapının önündeki anahtarları göremez, asıl olan anahtarları. Yani kafasını bir yukarı kaldırması gerekiyor. Ama artık burada ne yapmak istediğini bilen, an be an o kapıdan girecek olan, kilidi, o kapının kilidini açacak olan, gözünün artık önünü görecek olan, bir şeyleri fark edecek olan ilahi sistem tarafından bir insan var, bir kişi var. Ve artık bunun duyumunu ufak da olsa, minnak da olsa, yani şöyle söyleyeyim size. Ben hissiyat olarak da, açılım olarak da şunu algıladım. Kolektif şu an neyi duymak istiyor? Kolektif enerjinin ayrıldığı ya bir ex partneri var, ya bir aklındaki kişi var, ya yolunu beklediği biri var. Muallakta olan, ikilemde kalan bir kolektif var. Şu an siz ikilemdesiniz. Gitmekle kalmak arasında belki. Yolunuzu devam ettirmekle belki. Belki hayatınıza biri girmek istiyor. Ona evet diyemiyorsunuz çünkü başkasının gelişini bekliyorsunuz. Ve burada o duymak istediğiniz, haber almak istediğiniz kişinin artık hani ne yapıyorum, ne ediyorum, ne yapacağım evresinden çıkıp Gözünün önü göremediği durumların son bulacağı ve size ufak da olsa, çok ufak ama çok acemice bir adım atacağı mesaj, engel kaldırmak ya da bir nasılsın demek falan filan. Hani sizi tatmin edecek mi bu durum? Hiç etmeyecek. Yani belki hayalleriniz kırılacak. <laughs> Çünkü hani bu muydu? Ya bu muydu? Yani bu mu yazılırdı bu kadar olayın üzerine? Yani bu angut bunu mu yazdı diyeceksiniz. Ama durum bu. Ufak. Tamam mı? Lütfen. Azı, aza kanaat getirmeyen çoğu bulamaz. Siz sinirlerinize hakim olun. Ee, evcilleştireceğiz biz bunları Allah'ın izniyle. Şimdi burada karşı tarafın şu anın enerjisiyle hala sabır, hala sabır çalıştırdığını, burada yine finansal sıkıntılarla da mücadele ettiğini görüyoruz. Fakat, fakat ben şu anın ay tutulması durumun enerjisi ile bakın yirmi ikisine kadar net söylüyorum, altına da şu an imzamı atıyorum. Dili, birisi söyletti beni, vallahi ben söylemedim <laughs> diyormuşum. yirmi ikisine kadar artık tamamlanması gereken, sistem tarafından tamamlanması gereken tüm ilişkilerin tamamlanacağını ve bitmesi gereken tüm ilişkilerin de biteceğini görüyorum. Yani ben burada şunu söyleyeyim, bir bitiş görüyor muyum? Hayır, görmüyorum. Daha çok bir tamamlanma görüyorum. Ama ben şimdi şunu dersem ki, şu an beni dinleyen kolektif enerjinin yüzde doksan dokuzu sevgilisiyle ya da ayrı olduğu partneriyle barışacak dersem, haşa haşa, tövbe estağfurullah. Hem bunu diyemem. Hani e, ben e, ilah değilim haşa. Fakat enerji boyutunda artık beklenilenin geleceği ve artık bu döngünün tamamlanacağı, yin yang alma verme dengesinin kurulacağı ve şu andan itibaren ayın yirmi ikisine kadar büyük bir çoğunlukla, büyük bir çoğunlukla diyorum, kolektifte olan büyük bir çoğunluk dinleyicilerim şu an enerjisiyle bir toparlanma, bir tamamlanma olacağını söyleyebiliriz. Pekala, devam edelim. Kolektifi neler bekliyor? Ne olacak? Direkt soruyorum, hiç net ne bekliyor bize? Konuyla alakalı ne bekliyor bizi diyorum.
Ufak bir adım olacak dedi. Nasıl gelişecek olaylar devam olarak? Bugün böyle karmik, böyle karmaşa çekesim geldi nedense. Bakalım. Şaman kartlarını da kullanmak istedim bugün nedense. Ben bu kelimeyi bugün ağzıma yapıştırdım nedense. Nedense nedense diyorum devamlı. Bakalım. Nereye doğru evriliyor bu durum? Hmm, çok güzel. Of, çok güzel. Asi aşktan, asi aşktan. Çok güzel çıktı. Of. Çok güzel çıktı. Burada şimdi şöyle söyleyeyim size. Hemen açıklıyorum. Ee, baş rahip kartı çıktı. Artık çözüm, e, yapılması gereken durumların en kısa zamanda karşı taraf tarafından yapılacağı. Bu bakın yine anahtar çıktı. Demin de anahtar vardı. Bu karşıdaki insan kendi durumuyla alakalı hangi durumun içerisindeyse, hangi duruma çözüm arıyorsa bunun anahtarını bulmuş. Yaratıcılığını kullanıyor şu an. Gizli saklı bir şekilde bir şeyleri sezdirmeden yapmaya çalışıyor. Bakın ay kartı, bilinçaltındaki korkuları verir, eziyet kartı. Artık o bilinç altında onu baskılayan, onu yoran, onu korkutan ne varsa bunlardan kurtulup güçleneceği bir zaman dilimine giriyor. Çünkü büyücü kartıyla açtık. Biliyorsunuz büyücü kartı kartların tarot kartı içindeki en güzel karttır. Dört elemente sahip bir karttır. Gerek duygular, gerek maddiyat, gerek aşk, gerek atacağı adımlar ve kararı ile istikrarlı ve artık farkında mısınız? Bu yöne bakmayan birisi var. Bu tarafa bakıyor artık. Sen geçtin diyor. Geçmiş geçmişte kalmıştır. Allah'ın izniyle beklediğiniz kişiden, beklediğiniz haber gelecek ama beklediğiniz kişi ya da haberini almak, duymak istediğiniz kişinin şu an bir dönüşüm evresine girmiş. Şu an dönüşüm evresine girmiş. Çok fazla süreceğini sanmıyorum. Aşk. Bu kişi bize neyle gelecek? Aşk ile gelecek. Kime mi? <laughs> Asi olan kadına ya da şu an kolektifte beyler dinliyorsa asi olan erkeğe, artık aşktan asileşmiş olan. Fakat siz bunu hissediyorsunuz yahu.
Siz bakın yine bir dolunay. Siz bunu hissediyorsunuz. Yine bir dol- dol- dolunay. Hissediyorsunuz. Bu dolunayda diyorsunuz ben ruh eşime kavuşacağım. Ben benim ruhum tatmin olacak diyorsunuz. Ruhunu geri alma kartı, ruhunu ka- kaybedilmiş ya da hani e, nasıl der, derler? Eziyet gören ruhunuzun artık huzura ermesi. Bunu hissediyorsunuz. O, aya, o aya bakıp sanki dua ediyorsunuz. Ay bana cevap ver diyorsunuz. Gelecek mi? Ya da haber ver bana ne olursun. Sanki aya böyle bir yalvarır gibi bir haliniz var. Ve bakın burada negatif konuşmak isteyen, kötü konuşmak isteyen, e, daha doğrusu tabiri caizse küfür etmek isteyen insanın ağzına ilahi bir el dokunuyor. Bu kart bana neyi çağrıştırıyor biliyor musunuz? Neyi düşünüyorsanız negatif olarak şu an, negatif olarak ama kötü olarak hiçbiri olmayacak. Bütün düşüncelerinizin tersi olacak. Yani olumluya dönüşecek durum diyor bana bu kart. Peki Rumi ne der? Bizi destekler mi bu konuyla alakalı? Bu kişi gerçekten dönüşüp aşk ile size adım atacak mı? Çünkü burada gerçekten artık kilidi almış eline, sakinliğini koruyan ama artık o eziyet ve psikolojik bunalımdan çıkıp bütün gücü eline alan bir kişi var. Kadın ya da erkek. Aklınızdaki kişi mi, sevgiliniz mi, karmik ilişkiniz mi? Bilemiyorum artık neyiniz. Bu kişi size aşk ile dönüş yapacak. Üç tane Rumi çekmek istiyorum. Bakalım Rumi bizi destekleyecek mi? Bismillah. Asaların ikilisi, ordu ve askerlere gerek olmadan sana bağımsızlığını vereceğim. Allah'ın izniyle biznillah. Çok güzel. Buradaki insan çok fazla mücadele etmeden kendi gücüyle ve kuvvetiyle savaşıp gelecek. Ordu ve askerlere gerek olmadan sana bağımsızlığını vereceğim dedi. Çok güzel. Abdal. Abdal ol ki kalbin huzur bulsun. Sıfır nolu kart biliyorsunuz. Her şeyin biteceği, yenileneceği, dönüşüm kartıdır aptal kartıdır. Sıfırlamaktır. Geride kalanı bırakmaktır. Kötüyü bırakmaktır. Ve dinarların onlusu saf altın ateşin kalbinde bile mutludur. Ya ben size bir şey söyleyeyim mi? Oldu oldu. Burada Kendi cephesinde savaşan, şu an bir mücadele veren bir kişi var. Bu sizin için kimse. Ve bu savaşı galip şekilde kazanıp aşkı için gelecek, size gelecek. Kime dedim? Asilik yapan, aşk için asilik yapan kadınına ya da erkeğine. Her şeyi sıfırlayıp net gelecek. Net. Saf altın ateşin kalbinde bile mutludur. Net. Bana çok net kara, çok net e, açıkladı Rumi durumu. Pekala. Ben ne çekebilirim, ne çekebilirim, ne çekebilirim diye düşünüyorum. Ben burada bir de bu melek kartlarımdan tavsiye istiyorum. Ee, kolektif enerji için, şu an dinleyenler için ne tavsiye ediyor melekler? Ne yapılması gerekiyor? Nasıl davranmanız gerekiyor? Onu bir soralım. Çok uzatmayacağım bu açılımı. Kısa bir anın mesajı olsun istedim. Üç tane kolektif enerjiye ee, şey olsun size. Ee, rehberlik yapsın size. Büyücü kadın, temiz niyetlerini gerçekliğe dönüştürebilecek sihirli bir kişisin diyor. Büyücü kadın temiz niyetlerini, burada ne anlatıyor bize kart? Niyetlerinizi ikilemeyin lütfen. Negatif düşünmeyin. Olumlu düşünün. Ata binmiş, zaferini elde etmiş, başında görüyorsunuz. Bir çiçekle onurlu gururlu bir şekilde kazancı, yani ben kazandım diyen her şey büyücü kadın. Büyücü karşı taraf. Bilmem anlatabiliyor muyum? Kutsal alan bize yine ilahi olanla iletişime geçmek için bir sunak ya da güç yeri oluştur. Lütfen, dolunay da var. Mumunuzu mu yakıyorsunuz, tütsülerinizi mi yakıyorsunuz, elinizi semalara mı açıyorsunuz, meditasyon mu yapıyorsunuz? O kurban olduğum Allah'a sesinizi duyurun duyurabildiğiniz kadar. Ve odaklanmış niyet, sarsılmaz duygu, düşünce ve hareketlerini hedefine odakla. Böylelikle büyük fark yaratacaksın. Bakın, üçü de bize ne anlatıyor farkında mısınız? Bu niyete odaklandınız değil mi? Bu mum benim olacak. Bu mum yanacak. Bu da benim olacak. Bir saat sonra ya yok bu mum yansa ne olacak, yanmasa ne olacak? Ben bir başka muma baksam. Yok bu mum ama istediğim gibi yanmıyor. Bunu yapmayın. Yani niyetinize odaklanın ve o niyetten çıkmayın. Ben demiyorum yirmi dört saat e, kafanızı orada e, meşgul edin. Hayır. Niyetiniz net olsun. Ben karşı tarafla iletişime geçeceğim. Biliyorum o gelecek. Net. Ayşe, Fatma, Ahmet, Mehmet size ne söylerse söylesin. Ben biliyorum diyeceksiniz ve gönülen, yürekle Fikren de bütün ruhunuzla bu duruma inandığınız vakit inanın bana niyetiniz gerçekleşecek Allah'ın izniyle biiznillah. Evet, bunun üzerine <laughs> ne çekeyim ki? Hadi bakalım. Ortak sürece de bir Rumi çekmek istiyorum tekrar. Attı iki tane kendine, hemen alalım. Dinarların sultanı, bahçeyim, bahçeyim emsali görülmemiş. Burada mutluluktan çiçek açmış bir sultan var artık, düşünün. Asaların dörtlüsü, toprak tevekküle emanettir. Toprak tevekküle emanettir derken burada ne derler, e, dilimin ucuna gel, gelsin söyleyeceğim. Tohu, ektiği tohumun artık e, şeyini gören, toplayan, tohumu ekersiniz çiçek olur toplamaya başlarsınız ya. Artık ektiğini biçen bir insan var ve burada da diyor ki dinarların sultanı, bahçeyim emsali görülmemiş, mutluluktan çıvıltılı elinde defle oturan bir sultan var. Yani göbek atan bir sultan var. İnşallah bütün kolektife göbek attırırız. <laughs> Çok güzel. Daha devam mı etsem diye düşünüyorum. Ne diye devam edeyim bilmiyorum ki ya. Yok ya, bitirelim burada, tadında olsun. Gerçekten tadında olsun, tuzunda olsun. Bir de şu melek kartlarından bir mesaj alayım hadi. Doyayım bir size, siz de bana. Bir de karşı tarafa doyalım. <laughs> Tamam, hadi. Bir tane istiyorum. İçimden öyle geliyor. Ortak süreç mesajı olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi sıfır nolu kart. Ne dedik? Aptal kartı. Sıfırlamak, bir şeyleri geride bırakmak. Bakın burada da yine o kişi köpeğiyle burada. Baş melek Metatron. İna, inançla bir sıçrama, hayalleri takip et, beklenmedik fırsatlar. Allah'ın izniyle inşallah. Kolektif size söylüyorum. Bu videonun altını lütfen hepimiz kelebek etkisi yaratalım şöyle. Niyet edelim. Bu videonun altına müjdeli haberleri yazmaya Allah'ın izniyle biiznillah diyorum şu andan itibaren. Hadi bakalım niyetiniz hasıl olsun inşallah. Kolektif adına ve sizin adınıza aldım kabul ettim, aldım kabul ettim, aldım kabul ettim ve öyle de oldu. Çok kısa ama çok güzel bir açılım oldu. Ben e, çok haz aldım. Açılım yaparken kendi namıma da haz aldım. Kolektif demek ben demek, <laughs> ben demek siz demek. Sizleri çok seviyorum. Hepinizi yüreğinizden öpüyorum. E, bireysel danışmanlık için e, Türkiye sıfır beş yüz kırk iki dört altmış sekiz altmış sekiz yetmiş iki, Almanya ve yurt dışı için sıfır sıfır kırk dokuz yüz altmış üç beş tane dört doksan altı Gamze ile asistanım Gamze ile irtibata geçip randevu talebinde bulunabilirsiniz. Bakalım bu akşam yarın full bir eril dişille karşınızda olacağım Allah'ın izniyle. Hepinizi çok seviyorum. Bugün ritüeller yapın. Bana sormayın nasıl ritüeller yapalım diye. Bakın. Buna şuna şuna katılmıyorum. Ritüelin şusu olur, busu olur, kırmızı mum olursa böyle olur, beyaz mum. Geçiniz. Geçiniz. Niyet önemli. Bakın illaki bir şeyin tabii ki tarifi vardır. Tarhana çorbasını yaptığınız zaman tereyağını koyarsınız, tarhanasını koyarsınız. Atıyorum kimyonlu, kimi kimyonlu sever. Ama önemli olan ne biliyor musunuz? Niyet yemeği pişirmek. Siz bir şeye niyet ettiniz değil mi? Diyorsunuz ki ben bugün ritüel yapmak istiyorum. Niye yapıyorsunuz? Kimin için yapıyorsunuz bunu? Evrene, önce kurban olduğum Allah'a bir haykırış, bir yalvarış, bir meditasyondur. Mumu yakıyorsunuz, ellerinizi semaya açıyorsunuz, onun üstüne isim çizdim. İsmi karaladım, yanına gül yaprakları koydum. Yok böyle bir dünya. <laughs> Bakın ben size söylüyorum. Mumun rengi bile önemli değil. Önemli olan ne biliyor musunuz? Niyetiniz. İsterse o mum morcivet olsun. Morcivet, morcivet. Yok böyle bir renk yani. Tamam mı? Ben buna odaklandım. Adını Ahmet koyuyorum ya da Mehmet koyuyorum. Ahmet için yakıyorum bu mumu. Ey kurban olduğum Allah'ım. Önce sana yalvarıyorum. Senden ve meleklerinden, evrenden, yıldızlardan, aydan, güneşten, yarattığın her şeyden. Size sesleniyorum, beni duyun, bana istediğimi verin ve öyle de oldu demeyi bilin yani. Bunu hangi dilde söylediğiniz, söylerken hangi kelimeleri kullandığınız bile önemi yok biliyor musunuz? Aslına bakarsanız. Tek önem olan, önemli olan şey niyetinize odaklanmanız. Bu bir taş da olsa, bu bir ne bileyim işte böyle bir püsküllü melek de olsa, sizi bunu önce Allah'a yapıyorsunuz çünkü. Siz inanın, niyetinize odaklanın. Yaktığınız mum mavi, sarı, mavi, pembe hiç önemli değil. Hangi tarafa döneceğiniz, saat kaçta yapacağınız yok, üst üstüne çizik. Sen şimdi bunun üzerine çizik yapmadığın zaman, ismini yazmadığın zaman o Allah'ın bilmiyor mu sen kime yaptığını bunu? Ya da o evren bilmiyor mu? Senin bilinç altını okuyabilen evren, bilen evren. Yaydığın her, her sinyali, yaydığın her sinyali bilen evren. Şimdi bunun üstüne Mehmet değil Ahmet yazdığın zaman ama Mehmet'i düşündüğün zaman bunu bilmiyor mu? Lütfen. Yani önemli olan tek şey burada neyi anlatmaya çalışıyorum? Niyetiniz. Niyetiniz sağlam olsun. Mum da çiçek de bahane, gerisi şahane. Gelen geliyor. Ben size o kadar söylüyorum. Sizleri seviyorum. Hepinizi yüreğinizden öpüyorum. Sizi kurban olduğum Allah'ıma emanet ediyorum. Bu dolunayda önce Allah'ımdan, sonra onun yardımcısı meleklerinden, Niyet ediyorum, diliyorum ki kurban oldum Allah'ım sizi sevdiklerinize kavuştursun. Bu dolunayla tüm kavuşmalar vuku bulsun Allah'ın izniyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgili gönül dostları.